Herkese merhabalar. Düzce merkezli bir deprem geçirdik. Tüm halkımıza, tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Hızlıca konumuz çocuk ve deprem. Çocuklarda çok önemli şeyleri tetikleyebiliyor böyle kriz anları. Bizim bunu fırsata çevirmemiz gerekiyor. Bu gibi durumlarda çocuklarımıza soğukkanlı yaklaşıp gerekli bilgileri doğru şekilde aktarmamız gerekiyor. Çocukların yanında paniğe sürükleyecek şeyleri söylemememiz ve paylaşmamamız gerekiyor. Çünkü daha önceden yaşadığımız olumsuz deneyimler var. Çocuklarımızın yanında sakin kalıyoruz, soğukkanlı kalıyoruz. Panikletici veya geçmiş deneyimlerinizdeki vefat olaylarından vesaire bahsetmiyoruz. Güçlü durursanız çocuğunuz güçlü kalır. Paniklerseniz çocuklarınız da panikleyecektir. Onlardaki kaygıyı vesaire tetikleyebilir. Bunu yaşamak istemiyoruz. Bunu yaşamamamız için de soğukkanlı kalmamız gerekiyor. Bununla alakalı, depremle alakalı çok küçük bir rehber paylaşacağım. Linke tıklayarak o rehbere de ulaşabilir. Çocuklarınıza doğru açıklamaları yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.